Arkadaşım ne oldu sana? Benim uçağım düştü. Dayday. Benim uçağım düştü dayday. Ben burada kaldım. Daha gidemiyorum. Neden?
Uçağım, uçağım bir, benim uçağım çünkü bozuldu.
Ne?
Yere düştü, kır, yere düştüm, kırıldı.
Ha. Bakayım uçağına. Ben o zaman dayday olarak sana yardım etmeye söz veriyorum. Ben gideyim boss'u öldüreyim. Tamam mı? Sonra gele.
Sen burada bekle.
Sen burada bekle. Ben beş dakika yanındayım. Okey mi? Like atacağım mı? Like at. Like at. Sen sen sen.
Ben
Sen sen like at. Like attı mı o? Hadi.
like attı.
Attı mı o?
Çok like atıyor.
Çok büyük lan.
Oo, bu çok büyük.
Lali bu çok büyük.
Oo. Biz, biz onu alamadık.
Bomba
Bomba, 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 bomba.
Tamam tamam. Alıyorum. Sen zıpla. Arkadaşlar merhaba merhaba merhaba.
Biz şimdi dışarıdan sirk oyununun hapishanesinden kaçıyoruz ama ben artık nereye gideceğimizi biliyorum.
İlk oyunun... Ya.
Sabahtan beri buradan o o sonunda çok hı?
Hop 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 çıktık. Sonunda. Sonunda. O. Ne kadar bu maymunlardan burada.
Ama ben onu çok sevdim.
Evet bu güzelmiş ya.
O çok o çok tatlıymış.
Çok güzelmiş.
Ama o da o da biraz güzeldi ama biraz kötü.
Evet.
Değişik. Aa, bunu bunu bir bunu bir keresinde yapmıştık.
Lali burada ne oluyor? Ne oluyor? Lali kayıyor.
Aynısı.
Evet ama hızlı koşmamız lazım.
Keşke enerji çiçeği olsaydı burada.
Rüzgar. Evet çok hızlı koşardık. Rüzgara bak, rüzgara bak bizi itiyor. Bak bak bir şey yapmıyor.
Ben gidelim gidelim.
Aa yok lan. Ben böyle ben böyle ben böyle ben.
Dayday buraya bassam olmaz.
Düz bassan olur. Düze bas. Evet yardım et sen de. Yardım et bas bas. Ah. Oh ulan geç geç. Oh bak.
Dayday ben buradan yapacağım, sen oradan.
Sen düzü bas aynen tamam. Oradan yürümeyi bas. Oh line kalk.
Yürüyor mu?
Evet. Tamam dur. Dur dur dur. Şimdi zıplamaya basmak tamam.
Sen zıpla.
Ben mi zıplayayım?
Hı hı.
Tamam git o zaman.
Sen.
Evet geçti. Ama burası o kadar zor olması olmaz olmaması gerekiyor değil mi?
Evet.
Hop hop hop.
Kırmızı bir çizgi var.
Kırm kırmızıya kalkamıyoruz galiba ama buna geçe.
Oraya zıplamamız lazım.
Evet geçtik. Buraya hop buraya. Şimdi kırmızıya. Evet. Şimdi bu, şimdi buna
La.
zıplıyorum. Hoppa. Şimdi buna. Güzel.
Oy.
Şimdi buna.
Şimdi oraya.
Hop şimdi buraya. Lan ne oldu?
Hı, oy.
Sen zıplamasan ben yapamıyorum galiba.
Ben zıplamak.
Ee, burada ne oldu?
Oh kalif, o şeyleri kapatmamız lazım tek tek.
Va vanalar mı?
Evet, vanalar. Bir kere o bence bir keresindeki gibi.
O zaman öteki hapishaneye benziyor değil mi burası da?
Evet, benziyor.
Aa aşağıda. Aa!
Aa.
Aa. Bu vanayı sonunda kapatırız.
Oh, iyi ki.
Dedim bak bir vana burada var bir de aşağıda var. Bakalım. Abala.
Oh.
Bir de orada varmış bana. Gidelim onu kapatalım. Biraz zormuş ya bu. Vana'nın yerine bak ya.
Bence, bence de ya.
Değil mi?
Banalar burada olur mu hiç?
Şimdi aşkım burada ne, içimizi görüyoruz. Nasıl zıplayacağız burada? Aha böyle zıplayalım. Hop.
Hop.
İşte. Hop. Hop güzel. Ana bak bak bak. Bana aldı. Aşkım buradan bir.
Ben
Bir dakika. Bir dakika korkuyorum. Bir, iki, üç.
üç, bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Oh.
Oh.
Bir, iki, üç.
Üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Tamam. İyi ki bir, iki, üç biliyoruz. Yoksa ne yaparız? İki, üç. Ha, tamam. Ama burası mesela bir, iki, üç.
Üç, üç. Bir, iki, üç. Ve kapat.
Basıyorum. Hop. Böyle hop.
Evet.
Bakalım yok. Ha, kapanmış. Bitti bitti kapandı.
Ha.
Evet kapandı. Az önce hepsini tek tek kapattı ya. Bu da kapanmış. Evet kapanmış. Bak gördün mü? Duman çıkmıyor. Lay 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 lay.
Ama aşağıya bak.
Oo.
Çok yüksek.
Çok çok.
Aşağı bakma, aşağı bakma, aşağı bakma, aşağı.
Bakma bakma aşağı.
Aa, bu bizim aynısı ya.
Benziyor değil mi burası?
Evet, aynı.
Öteki öteki hapishane. Aa, öteki.
Dayday aynı bu.
Evet, öteki hapishanenin burası tam aynı. O birinin hapishanesiyle kötü gardiyanın hapishanesiyle şişko gardiyanın hapishanesiyle. Burası tam.
Dayday, Dayday bence onun modelini değiştirmişler ama aynısı.
Evet. Aha. Evet. Çok haklısın bence. Tam evet, resimlerini modelini değişmişler. Tam, tam haklısın.
Evet, bu onun biraz değişiği.
Biraz farklı. Evet, biraz değişiyor. Haklısın. Bu ne?
Biz bundan geçmiştik.
Aa, oo, evet.
Sen bunu çok sevmiştin.
Evet. Uhu.
Sen bunu Dayday çok sevmiştin.
O zaman zıplıyorum aşkım. Zıpla.
Oo, oo.
Oo. Zıpla. Zıpla. Zıpla.
Bence burası kolay.
Zıpla. Zıpla. Oha.
Bence burası kolaydı.
Aa, evet çok güzel geçtik. Ama geçen hafta.
Ama çok kolay.
Evet, hatırlıyor musun? Öteki...
Ama o o çok zordu.
Evet, ötekinde biz
O biraz daha çok e, uzaktı.
ya da biz artık çok oynadım.
Hı, zıpla.
Hop hop. Bence öyle yemeliyiz. Öyle yemeliyiz. Hı? Hı? Hop. Eşemedik. Bir daha zıpla.
Ha?
Zıpla zıpla zıpla.
Zıpla.
Hop. Dediğe doğru. Hoppa. Bam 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 bam.
Dayday öne gidelim.
Hadi gidelim. Düşüyoruz.
Hop.
Bak. Hı?
Hı?
Evet. Ha?
Hı?
Lali. Ön, ön, önümüzdekini görüyor musun?
Dayday her şeyi sen yap.
Bence o bizim düşmanımız. Evet.
Bence de o bizim düşmanımız.
Tam bildiğin gibi geliyor Lali. Geliyor.
Bence de o bizim düşmanımız.
Ayağımız kaymaz değil mi suda? Hep kaymadı.
Bence kaymaz.
Lali bu ne?
Orada yemek bombası var.
Aa, Lali bu arkamızda geliyor. Çok hızlı bu. Oha bu bir...
Oo.
Lan al oğlum pompa. Zor.
Sen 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 bum bum L'ye mi basıyoruz?
Bazukayı al. Ama alacağım da izin verse. Aldım. Aldım aldım.
Evet evet. Bas bas atıyorum zaten. Lan arkamızdan çık. Çık arkamızdan. Al, lan çok hızlı ya bu. Lali kafasına bindim bunu. Lali. Ne yapıyor bu? Hey bir dakika dur. Dur selamünaleyküm. Ne oldu? Sabahtan bir sabahtan bir üstümüze zıplayamadın mı he? Bak iki büyük insan gibi seninle konuşalım. Ben Larin'in dayısıyım. Sen neden benim Larin'imin üstüne geliyorsun? Geliyor, geliyorsun. Al sana. Ha dur dur dur. Yüzüne yüzüne vur. Al bir dakika gitme. Lali bir gitme. Rica ediyorum gitme. Ben bunu yüzüne yüzüne vurayım. Evet.
Nerede? Şununla mı vuruyorsun?
Evet. Bas. Bas. Bas.
Ben basıyorum.
Bas.
Hayır sen bırak, ben basıyorum. Onu da bırak.
Hop. Oh.
O.
Oh patlattık aşkım bunu.
O patak. O bizim elimizde dursun ama o çok büyükmüş.
Tamam o zaman saklayalım bunu. Hop. Bam, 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 bam.
Ama dayday o ondan daha büyükmüş.
Evet. Ama bu sefer çok kolay ya. Oo ne yaptık?
Oy.
Hadi kaymaya hazır mısın?
Hazırım.
Zıplayacak mı? Bir, iki, üç.
Üç.
Oo düşüyor.
Oo.
Çok hızlı.
Oo, çok hızlıyız.
Aa!
Oo.
Oo! Ne oldu? Biz nasıl oradan buraya zıpladık?
Evet ya.
Hı? Gördün mü? Çok hızlandık.
Ee, ama biz enerji içeceği içmemiştik.
Bence hızlandık diye anladım. Luna. Gel aşkım gel. Çık çık çık. Sakin ol, bekle bunu.
Çok tatlı bir şey.
Çok tatlısın Luna. Arkadaşlar Luna yap. Bir de Luna böyle yap. Böyle dur. Ama böyle dur. Sen dur.
Oo, nerede?
Tamam böyle dur. Aha. Arkadaşlar biz yalnız değiliz. Luna da var yanımızda. Ha lan oyna. Oynuyor musun sen bensiz? Aa!
Saçımız gitti ilk. İlk saçımız gitti. Aa çok komik.
Luna kablo yapma. Ha kablo. Bir dakika. Arkadaşlar biz kalabalığız. Ali.
Luna da var burada.
Evet.
Ama bugün biz Luna, Luna'nın saçını kestik.
Evet arkadaşlar gözlerine yardım et. Zıpladım ha ben. Zıpladım ha geçiyorum ha. Oh, bam bala bam bala bam bala bam bala.
Bam bam bam. Bam bam bam.
Bam bam bala bam bala bam bala. Oh popomdan geçti.
<laughs>
Oh, oh, oh. Oh yanımızdan geçti. Yasak hop. Ya bizi yakamazsın, bizi yakamazsın. Oh, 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 ben. Bakalım Lali çok yüksek ya burası bu.
Evet tamam. Düşelim mi?
Düşmeyelim bir de iki saat geçmeyelim oraya ya.
Bir de oradan düşebiliyoruz. Aa orası dışarısı. Kaçtık bile. Biraz az kaldı.
Aa üzülmüş bu.
Niye üzülmüş?
Uçağın düş uçağı. Aa.
O?
Hı? Hı?
<laughs> Niye üzülmüş?
Bu neydi? Burada nasıl geçiyoruz biz?
Oradan geçebiliyoruz. Boyumuz sığmış.
Hı?
Arkadaş yok diye mi acaba?
Arkadaşlar. Hı?
Bence biz kaçtık.
Çok az kaldı.
Aa.
Biz tek oraya gelince çok az kaldı.
Evet. Ama yine o.
Burada bir roket var. Arkadaşa bir bakalım mı?
Arkadaşım ne oldu sana? Benim uçağım düştü. Dayday. Benim uçağım düştü dayday. Ben burada kaldım. Daha gidemiyorum. Neden?
Uçağım, uçağım benim, benim uçağım çünkü bozuldu.
Ne?
Yere düştü, kır, yere düştüm, kırıldı.
Ha. Bakayım uçağına. Ben o zaman dayday olarak sana yardım etmeye söz veriyorum. Ben gideyim boss'u öldüreyim. Tamam mı? Sonra gele.
Sen burada bekle.
Sen burada bekle. Ben beş dakika yanındayım. Okey mi? Like atacağım mı? Like at. Like at. Sen sen sen.
Ben
Sen sen like at. Like attı mı o? Hadi.
like attı.
Attı mı o?
Çok like atıyor.
Tamam o zaman gidelim.
Böyle bir daha dışarı çıksaydık.
Bir daha burada ne yapacağız? Ha, zıplayacağız. Zıplayacağız mı?
Zıplayacağız.
Zıpla. Zıpla. Zıplamayı unutma. Zıpla. O.
Bu boz, boz.
Oha.
Bizim bombamız hazır yanımızda mı?
Oo. Bombamız yanımızda da. Bir dakika. Çok büyük lan.
Oo, bu çok büyük.
Lan bu çok büyük.
Oo! Biz, biz onu alamadık.
Bombamızı al.
Bomba, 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 bomba.
Tamam tamam. Alıyorum. Sen zıpla. Zıp.
Zıpla, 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 zıpla.
Lan bu çok büyük. Lan bu çok büyük. Oo, arkamız geliyor lan.
O bize çok yetişiyor.
Evet, bu çok hızlı ya bu. Lali.
Arkadan atıyor.
Çok hızlı bu.
Atmıyoruz.
Lali çok hızlı bu. Lali. İçinde kaldık abi bir dakika. Hop. Oo, oo. Ne yaptı lan bize o? Hı?
Hı?
Gördün mü ne yaptı bizi?
Gör.
Ama en azından canını yaya indirdik. Şimdi gel buraya. Bak şimdi sen az önce beni bana ne yaptın? Hey pompamız nerede? Hey pompamız nerede?
Bombamız orada.
Nerede bombamız? Nereye koyacağız onu biz? Alo. Lali neyle vuracağız biz onu? Şimdi oha oo.
Bence bizi eziyor.
Attı bizi. Neye attı bizi bu? Oyun.
Ama bizler...
Dünyanın sonuna attı bizi lan bu. Aa, bizi burada bekliyor.
Ha?
Lali bizim pompamız nerede? Pompamız, silahımız var, silahımız.
Ha. Silahımız yok ya. Bak ne yapıyor kolunu. Biz buradan geldik.
Lali bizim silahımız olması lazım. Az önce silahımız vardı. Şimdi nerede silahımız ya?
Evet ya.
Neyle vuracağız biz bunu? Ya o o oha böyle olmaz ki.
O.
Ne yaptı bu bizle? Kafamız dön. Aaaa!
Dayday ama bombamız nerede?
Bir dakika gidelim bomba.
Bu saçma oyun bence.
Silahımız nerede? Alo başkan silahımızı versen iyi olur.
Hayır, biz silah istiyoruz.
Ee, yok bizim silahımız, sen neyle vur, neyle dövelim onu biz? Böyle haksızlık olmaz ki.
Bu haksız, böyle haksızlık olur ya.
Neyle vur? Elimizle mi? Tekme mi atalım ona? Neyle vuralım?
<laughs> Ne diyor? Onun bombaları var ama bizim bombamız yok. Biz niye koşuyormuşuz?
Lali.
Bence bu oyun bozuk.
Bence de bozuk olabilir. Böyle olmaz ki lan, onun canını aldık. Her şey, bombamız nerede?
Bence bize ez, bence bizi ezer.
O zaman essin, aşağı inelim. Bak buradan aşağı inelim. At bizi aşağı, at bizi aşağı. Hey hey. Bu nasıl bir boss ya bu? Attı da oraya değil, oraya gitme. Tamam, aşağı in, aşağı in. Lan bombamızı ver, alo.
Hayret.
Vallahi evet.
Bence bu oyun saçma. Biz boşu boşuna girdik valla. Biz boşu boşuna girdik bu oyuna.
Ya şimdi biz neyle, neyle seni öldürelim?
Valla.
Hey alo.
Biz senin şimdi nasıl öldüreceğiz?
Bir dakika. Belki arka, arkadaşımızda var o da bir şey. Ben geldim oraya arkadaşım silahsız.
Evet ya.
Ne ne? Tüpeceğim mi yüzüne? Tüy yapacağım bu suratına.
<laughs>
Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben sinirlendim de.
Biz hayret oyun ya.
Aa.
Biz saçma saçma mı girdik bu oyuna?
Bu nasıl öldüreceğiz ya biz bunu ya? Arabamız falan her şeyimiz burada. Bunu nasıl tüpelim mi yüzüne ya?
<laughs> Ben de oraya git.
Hiçbir şey yok. Bu ne?
Atacak bizi bak. Atacak.
O zaman bu tarafa atsın. Çıkışa doğru atsın. Tamam mı? Bu çıkışa doğru atsa bir şey yapabiliriz.
Tamam.
At bizi.
<laughs>
Atsana bizi lan. Hop. Çok uzağa atma. Çok uzağa atıyor. Evet evet. Arkana arkana.
Çok atma.
Çok uzağa attı ya. Lan hala gidiyoruz arkaya. Oyun
Aşağı gittik.
galiba yüzde bir ihtimal bizim başımıza geldi dayday.
Gel de bizle oyna, gel de bizle oyna, gel de bizle.
Oha!
Oo. Orada dur, dur, tam orada dur.
Tamam.
Evet, orası çok iyi.
Oha! Tam oyuncak gibi bizle oynuyor lan bu.
O. <laughs>
Arkadaşlar.
Ama bir milyon, bir milyon T L alsaydık.
Ne? Bir milyon T L alamadık ki izin vermiyor ki bu.
Arkadaşlar bu oyundan nasıl geçiyor ki? Arkadaşlar siz bu oyunu oynadıysanız, buradan kaçabilir, kaçtıysanız bize nasıl kaçtığınızı yorumlara yazın. Biz de ona göre bunun videosunu da kaçalım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz bak her şeyi yaptık. İlk geldiğimizde elimizde silah vardı. Pompalı vardı.
Evet. Ama sonra gitti.
Evet biz bir sefer öldük, elimizde onu kayboldu. Şimdi dönmeliyim de G'ye de dönebilmiyoruz şimdi gidip pompalı.
Evet.
Bu saçma sapan boss'un yarısını canını aldık zaten. Canın yarısı yok zaten. Bak ne?
Bakın böyle duruyor.
Bak attı, attı bizi. Bak ne yaptı bu bizi? Bak aha.
Buraya at. O. Hı hı.
Hı hı.
Bence şimdi güzel. Bence güzel.
Ne?
Güzel.
Güzel de buradan düşmeyin. Aha, arkadaşlar galiba
Böyleymiş oyun.
ya böyle değil mi? Kaçma ihtimali ama buradan dışarı atalım kendimizi. İçeri atsak. Diyor, tamam mı? At buraya. Hop.
Evet.
Hop.
Ne oldu kız?
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
<laughs> Arkadaşlar biz işte
Biz, bu, biz, biz onu öldürmedik ama kaçtık böyle.
evet.
O da oraya gidiyor.
Belki burada silah milah vardı. Aha. Arkadaşlar biz kaçtık da.
Ama buradan ne?
Belki
Bence merdivenle gitmemiz lazım. Çık.
merdivenden çık çık. Çıkmıyor ki. Çıkıyor mu? Burada merdiven.
Çıkıyordur bence. Bence çıkıyordur.
Yok aşkım çıkmıyor. Hadi gidelim uçağa doğru.
Böyle.
Bu, bu burada mı hala? Ha, kalmış orada. Orada helikopter.
Orada bekliyor.
Helikoptere doğru gidelim mi?
Bence de.
Ben bana ben bana ben bana ben bana. Ben helikopter çalışıyor olabilir mi? Burada helikopterimiz vardı.
Evet.
Bakalım helikopter çalışacak mı şu an?
Bence aynı oyun bu.
Aha, e. Helikopter.
Bence aynı oyun ya.
Helikopter gitti.
Kalkıyor.
Evet. Kalktı mı? Uçsana lan. Arkadaşlar biz galiba bu hapse... Lan bir dakika, içinde kaldık. Çıkamıyoruz mu dışarı? He?
Bir sonsuza dek burada mı kalacak?
<laughs> Ay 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 ay. Hop. Biraz. Aha. Arkadaşlar. Vallahi biz elimizden geleni yaptık.
Evet, yaptık.
Buraya kadar uçağa ve helikoptere kadar geldik. Burada helikopter olduğunu biliyorduk da.
Maalesef bir milyon T L'yi alamadık.
Evet. Alamadık.
Like atar, çok like atarsanız biz buradan hepsine geçeceğiz.
Çünkü evet. Çok like atarsanız biz bunu yeniden oynayacağız ve bu oyunu kazanacağız. Değil mi lan?
Evet.